Hakkın, hukukun, adaletin olduğu her yerde Cumhuriyet Halk Partisi var diyoruz. Ve bunu seksen bir ille tamamlayacağız. Ve biz halk olarak halkımızın yanındayız. Her istedikleri anda e, sosyal belediyeciliğin en iyi şekilde nasıl yapabiliriz onun mücadelesini vermekteyiz. Halkımız neredeyse biz oradayız ve adalet hukuk sisteminin en güzel şekilde yürütmek için, bu iradeye sahip çıkmak için yarın herkesi Ordu'daki Cumhuriyet Meydanımıza bekliyoruz. Evet, e, son iki yıldır kokarca ile mücadele ediyoruz ve bu yılda zirai don bizim belli bir rakımımızdan altında yüzde doksan yedi oranında ürünümüze zarar vermiş durumda. Meyve sebzelerimizin hiçbiri don, e, don vasıtasıyla ürün elde edemedik. Kokarca ile mücadele ederken don faciasıyla da karşılaştık ve bu e, yıl fındık üretiminde yüzde sıfırlara kadar indik diyebiliriz ve halkımız şu anda gerçekten geçim açısından zaten emeklimiz emekli maaşıyla geçinemiyor. Fındık Karadeniz'in en büyük geçim kaynağıydı. İki yıldır ondan da maalesef hiçbir şekilde ürün alamıyoruz, geçim kaynaklarını alamıyoruz ve e, benim ilçem şu anda çok büyük güç, göç vermekte. Çünkü e, halkın fındıkla mücadelesi e, çok uzun sürdüğü için e, mecburen göç olaylarımız başladı ve bu da ilçeyi zaten küçültme yoluna gidiyor. Biz de bu konuda e, bütün S T K'larımızla ne yapabiliriz? Kokarca mücadelesinde zaten iki yıldır mücadelemizi başlattık. Bununla ilgili ben belediye olaraktan kampanyalarımı başlattım. Hatta e, ulusal medyalarda kokarcayı getir, parayı götür kampanyasıyla çok güzel bir mücadele verdik. Çok da ses getirdik. Şu an iş, çiftçilerimize e, ilaç desteği veriyoruz. Aynı anda ilaçlama potansiyeli bütün mahallelerimizde kapalı olan bütün kapıları açtıraraktan kokarca ile büyük bir çapta mücadeleye başladık. E, donla ilgili mücadelemiz de inşallah devam edecek. Bu konuda da e, zaten e, çiftçimize destek istiyoruz her konuda. Şu anda çiftçimiz çok zor durumda. Yani şu an ödemeler başladı ama bunlar tabii ki tatmin edecek bir rakamlar değil. Zaten fındık başlı başına e, kendiyle mücadele eden bir ürün. Yani e, çuvalına girene kadar her an tehlikeyle karşı karşıya. Harmandan, eğitimden, işte gübresinden, her şeyine kadar parayla olan bir şey. E, bu yüzden verilen desteklerin hiçbiri hiçbir çiftçinin yarasını kapatmıyor. Şimdi fındık üreticilerimize sahip çıkılmalı çünkü e, Karadeniz ve özellikle bu bölge tamamen fındıkla geçinen bir bölge. Yani e, fındık olmadığı zaman bu Karadeniz'imiz tamamen göç vermekte. O yüzden istiyoruz ki fındık fiyatlarımızda, gübre desteklerinde, tarım desteğinde tam olarak destek verildiği anda çiftçimizin yanında anca olabiliriz. Yani bizler belediye olaraktan ne yapabileceksek, İşte, e, bütün S S K'da ziraat odalarımız, ilçe tarımlarımız bu konuda her türlü desteği vermek için uğraşıyoruz. Ama hükümetimizden, e, devletten bu konuda tam destek istiyoruz. Çünkü şu anda işçi fındıkla mücadelesini sürdüremiyor ve inanın çoğu yerde artık fındığını sökmeye başladılar. Alternatif ürün aramak zorunda kaldılar.